Onlardan biri de benim. Annem, canım annem. Yine benim için muhteşem bir şey tasarlamıştı. Ve biz bir cumartesi buraya geldik. Sanırım araydı. Ve ben Sinan öğretmenimi gördüm. Bir şeyler söyleyecek sandım ama o sol kolunu uzatarak bana sarıldı ve kendine çekti. Ama bu sıradan bir sarılma değildi sanki. Sanki bir kucaklamaydı. Sonra bana çok sevimli bir şekilde sen kimsin dedi. Ben Azra dedim. Sanki yıllardır tanışıyor gibiydik. Bu kocaman göbekli, beyaz saçlı, yaşlı öğretmeni öylesine benimsemiştim ki. Annem gelince Azra bizim. Zaten o doğuştan buradaymış. Öyle sevindim ki annemin şaşkınlığını da gayet net hatırlıyorum.
Tabii e, malzememiz insansa, insanın çocuğuysa bizim kullandığımız enstrüman da sevgi. Bu ısmarlama olabilecek bir şey değil. Ben çocukken de çocukları severdim. Yaşlı başlı oldum, hala çocukları severim. Onlarla çocuk olurum. Bir şey anlatacağım zaman olabildiğince diz çöker, onların boylarına inmeye çalışırım. Her ne kadar diz çöktükten sonra bir daha kalkamıyorsam da, pantolonumun dizleri hep aşınıyorsa da olsun. Bir iki tane arada delikanlı var, onlar tutup kaldırıyorlar. Önemli olan bu güzelliği, birlikteliği yaşayabiliyor olmak. Ve tabii esas yapmaya çalıştığımız öğrenmeyi öğretmek, çabalamak, heyecan, sıkıntı söylemekten korku olmaksızın bir de çok severek buraya gelmek.
Evet, eskiden aile soru soruyor ve cevap istiyordum. Ama bu soruların cevaplarını almak yerine bu soruların, bu cevaplara nasıl ulaşacağımı öğrendim. Başta öğretmenim kolaya kaçıyor sandım ama bir de bakmışım neyi nerede, nasıl arayacağımı, nasıl düşünmem gerektiğini, yani çözüm üretmesini öğrenmiştim.
Aferin.